Ayşe Hanımcığım merhaba.
Merhaba Zahide Hanım, kurban olayım Zahide Hanım.
Hah.
Ne olursun bana yardım edin, ne olursun.
Ah, elimde olsa neler yapacağım ben size.
Zahide Hanım, biz Şanlıurfa Ceylanpınar ilçesindeyiz.
Keşke.
Bizim doktorlarımız yeterli değil. Çok zorluk çekiyorum. Yani bu mideden var ya,
Ceylanpınar.
Ceylanpınar, Şanlıurfa'da.
gece yatamıyorum, yatamıyorum Zahide Hanım. Sürekli sizi seyrediyorum.
Peki.
Allah'ım bir gün ulaşayım, bu benim sıkıntımı gidersin diyorum. Ne olursun.
Canım benim, inşallah biz buradayız. Elimizden, dilimizden, aklımızdan ne gelirse hocam sizin için burada.
Zahide Hanım, Zahide Hanım, ben Şanlıurfa'da endoskopi yaptım. Orta Doğu Hastanesi'nde yaptım, özel hastanede. Bana dediler ki gastrit var, aşırı derecede midesi gastrit sağlıyor dedi.
Ne çıktı?
Yutkunamıyor ondan dedi, bir de ülser başlangıcı dedi. Bana antibiyotik ilaç yazdılar, hiç iyi olmadım, aksine daha kötü oldum. Yani Zahide Hanım ne olursun, ben seni seyrediyordum Doktorlar dizisinde. Herkese yardım ediyoruz, biz cahiliz, okumadık Zahide Hanım.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Biz buradayız. İnşallah. Ben öyle bir şey oldum ki böyle sana doktor mu göndersem, ne yapsam ya da seni alıp buraya mı getirsem? Hocamıza bir danışalım şimdi müsaadenle. Ayşe Hanımcığım.
Şimdi gastrit ve ülser. Ülserasyonu var. Şimdi peki bir şey soracağım. Hatta mısınız?
Buradayım hocam, buradayım.
Helicobacter pylori var mıymış midenizde? Bir bakteri yok.
Şu an yani onu söylemedi doktor bey. Doktor bey söylemedi. Sadece dedi aşırı gastriti var dedi. Yani midesi gastrit sağlıyor.
Tamam.
Bir de dedi ki ülser başlangıcı, tedavi olmasa dedi büyük ülser olur onda dedi. İlaç kullandım ama hocam hiç iyi olmadım. Yani gün geçtikçe daha kötü oldum.
Tamam. Ben şimdi size iki tane şey önereceğim.
Hocam.
İnşallah ya Rabbi sizin şifanızda büyük katkısı olacaktır.
İnşallah. İnşallah.
Karnabahar, bu brokolinin beyazı. Karnabahar, 150-200 gram karnabaharı küçük küçük doğrayın. Bak resmini de gösteriyorlar. 1,5 bardak suda ağzı kapalı. Bunu ne yapacaksınız? 5 dakika kaynatacaksınız. 150-200 gram. Yani 150-200 gram bunun burada 1/3 kadardır. Bunu kaynatacaksınız. Hem suyunu içeceksiniz ılıdıktan sonra hem de tanelerini. Bunu her gün bir defa yapacaksınız. Aç karna. Bunu yaklaşık olarak 21 gün uygulayacaksınız. Arkasından günde 2 defa portakal nergizi veya aynı safanın çayını içeceksiniz. Gastrit ve ülser için.
Ayşe Hanımcığım.
Efendim kurban olum sesine kız, Rabbim seni her kötü beladan korusun.
Canım benim, ben kurban olurum size. Nasıl da güzel konuşuyor ya Rabbim.
Ya izmeler var ya.
Ayşe Hanım, bunları bir yapın.
Efendim Zahide Hanım.
Bunları bir yapın.
Tamam.
İnşallah faydasını görürsünüz.
Tamam.
Bak önce 21 gün karnabahar, 150-200 gram karnabahar.
Aynı
O bittikten sonra aynı safa veya portakal nergizi bunun adı. Bulabilir misin Ceylanpınar'da?
Ayşe Hanım.
Vallahi bulunmuyor hocam. Biz ilçeyiz ilçe. Savaş bölgesindeyiz. Suriye sınırındayız.
Oo.
Sana karnabahar gönderemem ama
Yani biz nasıl gönderelim?
Evet, karnabahar var hocam. Onu bulabilirim.
tamam.
Ha.
Karnabaharı.
Ali Bey, hanımefendinin Ceylanpınar.
Aynı safadan
Evet.
adresini alalım telefondan.
Alın telefon numarasında ben size gönderttireceğim onu.
Çok yaşayın.
Evelallah.
Ayşe Hanım. Ayşe Hanım, şimdi telefonu kapatmadan arkadaşlarıma lütfen böyle, biz zaten duydular onlar bizi şimdi. Adresinizi yazın, telefonunuz zaten bizde var. Hocam gönderecek. Bir şey oldu, bir şey etti, biz buradayız zaten. Tamam mı?
Portakal nergizi.
Portakal nergisi, karnabaharı bulurum dedi.
Bir dakika, portakal nergizi. Evet, portakal nergizi aynı safa.
Aynı safa.
Evet, doğrudur. Aynı bitki öyle de adlandırılıyor, öyle de. İkisi de aynı bitki.
Tamam, bu kadar çok bilgi olunca siz de haklısınız.
Evet. Biz göndereceğiz. Hayır, bir an durakladım. Civan perçemiyle şey oldu. Yani unutmayın, sabahtan yani 5'ten beri ayaktayım.
Evet.
Bir de üniversitede de 4 saat ders.
Aynen biz de öyle. Çok haklısınız.
Yani
Ama bilgi bekleyen de pek çok izleyicimiz var tabii sizden.
evet.
Ayşe Hanımcığım, telefon numaranız bizde zaten, adresinizi de aldı arkadaşlarımız. Hadi inşallah vesile oluruz bari. Ankara'dan bir izleyicimiz var. Merhaba efendim, Ankara'ya merhaba.
Zahide Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Osman Bey mi? Yok, başka bir izleyicimiz.
Nevzat.
Peki, buyurun efendim.
Hocama bir sorum olacak.
Hay hay, buyurun.
Evet.
Hocam 4 sene önce sigarayı bıraktım.
Ne güzel.
4 senedir kullanmıyoruz. Fakat ağzımda aftlar oluşuyor sürekli. Bir gün olmuyorsa devamında 3-4 tane birden oluyor. Şu an mesela 3 tane aftım var. Hiçbir çare
Ne yemek yenebilir, ne
Geçmiş olsun.
bulamadım.
konuşulabilir, ne yutkunabilir, ne kadar zor.
Tabii.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Ağızdaki aft kolay bir şey değil.
Sigarayı bırakınca çıktığı gibi algılanmasın izleyicilerimize, sigara bazı şeyleri bastırıyor galiba kendi zehrinden.
Evet. Nikotin.
Hani sigarayı bırakınca iyi bir şey, yani kötü bir şey yaptım gibi de kimse algılamasın diye özellikle vurgulamanız için rica ediyorum.
Doğru, doğru. Tabii yani bakın bir insanın kendi kendine verebileceği en büyük ceza sigara içmesidir. Yani bu bir nimet değil, bu bir illet. Dolayısıyla ama sigarayı bıraktıkları zaman ağzında aft çıkanlar oluyor mu? Oluyor. Artış gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama bu sigarayı bıraktıktan dolayı mı? Bunun kararını ben veremem. Doktorlarıyla konuşsunlar. Şimdi afta karşı ne yapacak? Bakın, afta karşı yapacağınız şey, bundan önceki programımda söylemiştim. Siz Ankara'dan mı arıyor?
Ankara'dan.
Yaklaşık 1,5 saatlik yol veya 1 saatlik yol. Batı Karadeniz, Çaycuma, Eflani, Devrek, Safranbolu, Karabük.
Hı hı.
Oradaki insanların bazılarının evlerinin önünde ekşi kara diye bir dut yetişir.
Ekşi kara dut.
Mayhoş ekşidir o ama tadını da hissettirir size. Ve lekesi de üstünüze damladı mı çıkmaz. Ve hiçbir şeyle de çıkaramazsınız onu. İşte bunun şeyi var. Mayhoş doğal şuruplarını bazı köylüler satıyor. Ekşi kara. Evet, bunu tüketecek. 3-4 tane hele tazesini yesin. Hayatta bir daha evvel Allah ağzında o çıkmaz.
Hmm.
Bu kadar güçlü bir nimet. Şimdi diyelim bunu bulamıyor, ne yapacak? Bak bu fotoğrafta gösterdiğiniz ekşi kara mı? Evet, ekşi kara ama gerçek türü değil. Çünkü ekşi karanın yaprakları dut yaprağı gibi kocamandır.
Bu biraz
O ekşi karaları da teker teker toplarsınız ve toplarken de elinizde erir gider, o suları akar. O yaprağı topluyorsunuz işte onu.
o kadar.
Çanak gibi.
Ha.
Oradan 4-5 tane yiyin, ağzınızda aft kalmaz.
Ekşi kara Batı Karadeniz'de bazı
Evet. Çaycuma, Eflani, Devrek, Bartın, Karabük, Bostanbükü, Safranbolu hep o civarda var bu. Ama bu ağacın kıymetini bilmediler. Yerine hep yakışıklı, değiştirilmiş ağaçlar geldi. Bak insanlar bunları arayacak Zahide Hanım ve bulamayacaklar.
Diliyorum öyle olmaz ama o zamanlar çok uzak görünmüyor. Kıymetini bilelim. Peki ekşi kara dutu bulmak için bir yolculuk gerekiyor anladığım kadarıyla size.
Ya orada telefon açsın, gitmesin oraya şimdi.
Çok geçmiş olsun.
Körleme gidilmez ki. Yani burada ekşi karası olan var mı?
Ha.
Bunun şu şey yapsın, orada tanıdıkları vardır.
İnternette
Koskoca Batı Karadeniz'de evvelallah bir Allah'ın kulunu bulur bu canım.
inşallah, inşallah, çünkü ağızdaki aftlarla.
Yani bir dostu, bir arkadaşı vardır. Bakın bulamıyorsanız yapacağınız şeyi söyleyeyim size.
Peki.
Yoğurt otu. Yoğurt otu.
2 tutam bir bardak suda bunu kaynatın. 10 gram, 12 gram, 5-6 dakika ve bunun suyuyla ağzınızın içinde gezdirin.
Gargara. Yutacak mıyız?
Hayır, yutmasına gerek yok. Ama yutarsa bir zararı olur mu? Hayır. Onu da söyleyeyim.
Yoğurt otu. Peki.
Yoğurt otu.
Çok geçmiş olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Osman Bey merhaba. İzmir'e merhaba.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz Osman Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Zahide Hanım. Öncelikle mutluluklar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Hocamın sizin ve Müslüman aleminin de Kurban Bayramı'nı kutlarım bu vesileyle.
Amin. Hepimizin inşallah.
Sağ olun.
İyi bayramlar olsun.
Allah razı olsun. Cemil cümleyle.
Zahide Hanım, şöyle söyleyeyim. Benim oğlum bayan kuaförü, 30 yaşında. Sürekli ayakta olduğu için bacaklarında varis oluşmaya başladı ve ayakları da çok kokuyor. Her gün çorap değiştirdiği halde çok kokuyor. Bunu hocam nasıl bir şeyler bize bir temin edebilir ki hani bilgi verebilir, biz de ona göre çocuğa yardımcı olalım.
Tamam. Şimdi bakın. Bir, ayak kokusu olanlar kesinlikle ve kesinlikle sentetik çorap giymeyecekler. Zaten sentetik çoraplar koku yapar. Hava aldırmıyor ya.
Hiçbirimizin giymemesi lazım aslında da.
Bir de hiçbir insanın, bravo Zahide Hanım, teşekkür ediyorum. Gerçekten çok naziksiniz, beni tamamlıyorsunuz, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Sizden öğreniyoruz hep. Sağ olunuz.
İplik çoraplar var, penye çoraplar var. Mesela yani şimdi bu bir. İkincisi, akşamları eve geldiğinde 2 tutam bir bardak suda bu ada çayından 10-12 gram ada çayını bir bardak suda kaynatsın 7-8 dakika. Sonra bir leğene ayak parmaklarını örtecek şekilde suyu koysun, sıcak suyu. Sonra da bunun ılımış suyunu içine döksün. Ayağını yakmayacak dereceye gelince onun içinde ayağını 15-20 dakika bekletecek. Bir gün durup bir gün yapabilir veya her gün akşam yapabilir. Hem ayak kokusunu alır, hem ayak parmaklarındaki dolaşımı güçlendirir, hem de onu dinlendirir. Madem ki ayakta çalışıyormuş. İki, gelelim varis şikayetlerine. Öğretmen hastalığıdır. Ayakta çok uzun müddet duran insanların varisle karşılaşma riski çok fazladır. Aşçılar da hep ayakta çalışır. Varisten şikayet ederler. Ne yapacaksınız? Bunu önlemek için yapacağınız şey yılda 2 defa, bak, önlemek için Lahana kürü uygulayacaksınız. 15 dakika. Bu sizin varisinizi önler. Lahanayı bulamıyor musunuz mevsiminde? O iri yaprak, iri lahanalardan bahsediyorum ben. Ha, onun en dış iki yaprağını. Pazarcılar atıyor ya Zahide Hanım, çöp diye.
En kıymetli yeri aslında, evet.
Evet. Yaradan hiçbir şekilde çöp yaratmamıştır. Bir şeye çöp diyorsanız o konuda ilim sahibi olmadığımızdandır. Cehaletimizden çöp diyoruz. Ne ağaçtan düşen bir yaprak, ne portakalın kabuğu, ne de kirazın sapı, ne de mısırın püskülü çöp değildir. Hepsinin bir fonksiyonu var, bir işe yaraması vardır.
Hikmeti var.
Evet. Hani vereyim bir örnek.
Çok geçmiş olsun Osman Bey.
Hani bazıları diyor ya, hocam Allah domuzu haram kıldı işte bak o lüzumsuz mahluk diyor. Ya orada lahmu hınzır diyor. Hınzır domuz. Lahmu da eti. Size onun etini haram kıldı. Ama milyonlarca şeker hastasının hayatını domuzlar kurtardı. Vaka şimdi onu bakterilere ürettiriyorlar. Neden dolayı?
Zamanında.
Pankreasından insülin hormonu elde edildi. İnsanlar vuruyor ya.
Ya.
1985'li 90'lı yıllara kadar hep domuz kanından elde ediliyordu. Domuz haram, ben şimdi onu kullanmam. İyi, kullanmazsan ölürsün. Ne yapalım? Böyle yani işte bu yanlış. Size onun içindeki pankreasın ürettiği bir molekül var. İnsülin hormonu var. Onu çekip alıyoruz.
İnsülin hormonu olmasa nasıl şekeri dengeleyecekler?
Tabii değil mi?
Ben şimdi sizden öğrendim.
Dolayısıyla öyle.
Bunu çok enteresan, evet. Peki.
Öyle Zahide Hanım. Onun için yanlışı doğrudan ayırt edeceksiniz. Hurafeden ve batıldan da uzak duracaksınız. Allah domuzları da sebepsiz yaratmadı. Bu kadar.
Peki hocam, cilt kuruluğu ile ilgili çok soru geliyor bize.
Ha, bakın cilt kuruluğu,
Şimdi mevsimsel değişiklikler de başladı artık. Bir de yaşlanmanın en net sebebi herhalde. Yağlı ciltler mesela daha genç kalıyor.
yaşlanmak efendim hayatın olağan akışı içerisinde tabii ki yaşlanıyoruz, değişeceğiz.
Mecburen öyle de. Ama yağlı ciltlerin, ben yüz olarak söyleyeyim, yağlı ciltli bir arkadaşım var. Aynı yaşlardayız. Mesela o çok daha genç görünüyor. Gerçi benim de T bölgesi oradan kurtarıyorum. Çok kuru değil ama kuru ciltli birisinin eğer cildine bakmıyorsa biraz daha sıkıntısı oluyor. Hele mevsimler geçişlerde.
Şimdi ne yapacaksınız bunun için?
Ne yapacağız?
Cildi kurutan gıdalar var. Bunlardan bir defa uzak duracaksınız. Ha, cilt kuruluğuna karşı cildi doğal bir nemlendirici olarak bunun için doğal kremler var mesela. Tamam. Ama diyelim ki krem kullanmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Yulaf samanı. Allah'ın bir mucizesi. Bildiğimiz yulaf samanı.
Şu olabilir mi diye bakıyorum da yanlış bir şey göstermeyeyim.
Hangisi efendim?
Şu değil.
Yok değil. Bakayım ben.
Değil, değil mi?
Yulaf samanı.
Yok ama izleyicimize gösteriyoruz.
Burada da her zaman bir yakından görebilir miyim onu?
Tabii.
Resmini göstersinler.
Evet.
Yulaf samanı değil efendim, değil.
Peki cildi kurutan gıdaları net olarak biraz daha detaylandıralım mı hocam?
Evet.
Yulaf samanı
Evet, cildinize bunu sürerseniz cildinizi nemlendirir.
kürünü yapalım.
Yulaf samanı.
Bunu nasıl süreceğiz?
Ve sivilcelere karşı korur.
Ergenlik sivilcelerine de.
Evet. Terleyen insanlar, bakın çok fazla terleyen insanlar, cildi aşırı terleyen insanlar vardır. Ensesi aşırı terleyen. Ne oluyor? Ürik asit üretiliyor.
Peki buyurun hocam.
Ve ürik asit de ne yapar? Kaşıntı yapar.
Yulaf samanını aldık, eve geldik. Tamam duyduk aldık da nasıl kullanacağız?
Evet. Yeşil kurutulmuş. Bakın onu sarı sararmış. Nasıl buğday sararıyor, değil mi? Sarısı olmayacak. Yeşil tazeyken daha o zaman hasat edilip yeşil olarak kurutulacak ve onun çayı yapılacak. Muhteşem bir nemlendiricidir.
Çayını içecek miyiz, yüzümüze mi süreceğiz?
Yüzünüze süreceksiniz dıştan.
Dıştan.
Dıştan yüzünüze süreceksiniz.
Cilt kuruluğuna sebep olan yiyecekleri de açıklayabilir miyiz hocam? Hangi yiyecekler cilt kuruluğuna sebep olabiliyor?
Bakın cilt kuruluğuna bütün hibrit tohumlu olan gıdalar cildinizi kurutur.
Öykü Hanım merhaba.
Merhabalar Zahide Hanım.
Hoş geldiniz Öykü Hanımcığım, nasılsınız?
Oo, saç kıranım var.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Hayırlı bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Öykü Hanımcığım.
Hocama bir sorum olacaktı da.
Hay hay buyurun.
Buyurun.
Hocam ben 2 yıldır saçkıran hastasıyım da. 2 yıldır tedavi falan da oldu. Onun hiçbir şey alamadım. Hani yanıt alamadım. Yani onun için aradım size hocam, yardım istiyorum sizden.
Kızım ne kadar tez canlısın sen.
Ya hocam biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Heyecan var ama biraz da tez canlısın. Böyle fazla stresin içinde misiniz?
Hocam stres falan evet ya bayağı bir stres zamanlar geçirdim.
Evet. Kafasına takılan bir şeyler vardır, şudur budur. Tabii saç kıran, bakın,
Profesör Doktor Saraçoğlu ilk kez açıkladı.
yağı dengeleyen,
Göbek yağlarını eriten muhteşem formül.
gerçekten yağ yakar mı? Yakar. Evelallah görecekler bunu.
Az sonra Zahide ile Yetiş Hayata'da.
Bu hanım kızın Aynı zamanda rahatlamaya ihtiyacı var. Yani relax olması lazım. Bu relaksasyonu sağlayamadığınız müddetçe buna kür de önerseniz, bitkisel bir şey de önerseniz kafayı boşaltamadığı için bu stresle bu gidecek.
Yine bir şey olmayacak.
Bu hastalık devam ediyor. Bak 2 yıldır gidiyorum diyor. Ve kullandığı ilaçları da söyleyeyim size. Mutlaka bir kortizon kullanmıştır. Fayda etmez. Kafayı siz boşaltmadığınız müddetçe, bunu düzeltmediğiniz müddetçe bu yükü çekecek. Ben de diyorum ki bu hanım kızı bu yükten kurtarırız. Ama şimdi başka, ben şimdi şeyden koptum. Yani ne olur benim saygısızlığım mazur görsün değerli izleyicilerimiz.
<laughs> Peki, söyleyebileceğimiz bir şey var mı?
Bir gün anlatırım yani şeye geldiğimizde söyleyeceğim. Bakın burada yapacağınız şey dıştan evet sarımsak kullanan demişlerdir size. Bir yere kadar fayda eder. Kortizonlu ilaç size dıştan sürdürüyorlardır. Bir yere kadar fayda eder. Ama en çok fayda edecek olan şey kadın berberleri. Şu saçlarınızı boyattırıyorsunuz ya, onlar hidrojen peroksit kullanırlar.
Hı hı.
H2O2.
Açmak için saçın rengini.
Ha, bravo.
Hı.
İşte bak onu %3'lüğünü hazırlattıracaksınız eczanelere. Yanlış yapmayın. %3'tür bunun ölçüsü.
Hidrojen peroksit %3'lük istiyorum diyeceğiz.
Evet, %3'lük. Şurada pamuk çöpü var ya efendim. Nerede o?
Dur, neredeydi o?
Vardı deminden çöpler.
Aa, ha, şurada.
Ha, onun içine daldıracaksınız %3'lük. Şöyle küçük bak şu badem yağı şişeniz var ya. Ha, onun yarısı kadar yapsalar yeter. Bunu daldıracaksınız içine. Saç kıran neredeyse oraya süreceksiniz.
Ha, sonra da
Sabah, öğle ve akşam.
yani saçın köküne mi süreceğim peki?
Efendim bu yüzünde de olabilir.
Zaten ya. Ha.
Saç diplerinde de olabilir. Yani oraya sürecek bunu. Evelallah kaybolur gider. Yalnız kafasında boşaltacak.
%3'lük hidrojen. O da işin başka bir yönü. Peki çok geçmiş olsun.
Tabii birbirleriyle karşılıklı top oynuyor.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Yani strese giriyor, o on döner, o ona böyle.
Birini yapar, diğeri devam ederse.
Ama evelallah inşallah ya Rabbi kendisine huzur ve sekinet diliyorum Allah'tan.
Peki.
Zaten huzuru yakaladı mı hastalıklar o insana girmez, yaklaşamaz.
İnşallah. İnşallah hepimiz öyle oluruz. Çiğdem Hanım merhaba.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz. İyi, çok teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun efendim.
İyi bayramlar. Kayseri'ye de merhaba. Buyurun.
Çok teşekkürler sizlere de. Hocama bir soru soracaktım ama.
Buyurun. Tabii ki buyurun.
Şimdi ben yaklaşık 6 yıldır evliyim. Evlendiğim zamandan beri eşimin uyku problemi var.
Hani geceleri yatmaya uykusu çok fazla oluyor. Uykusu geliyor.
Evet.
Fakat uykuya daldıktan bir müddet sonra birden nefes alamadığını söylüyor.
Uyku apnesi. Uyku apnesi.
Evet, biz de öyle dedik. Çoğu doktora göründü. Hatta hastanede bir müddet kaldı.
Holterde taktılar mı?
Kablolar dedi kendisi. Bir sürü şeyler taktılar.
Heh.
Sabaha kadar dinlediler. Hiçbir şey çıkmadı.
Tamam. Peki.
Sonra sigaradan olduğunu söylediler. Sonra biraz kilolu dediler ama fazla bir kilosu yok eşimin.
Orta kilolu.
Yani normal.
Normal. Peki.
Evet.
Olabilir. Bak söylediğimi yapsın. Evvel Allah ben buradayım. O ani uyanmalar var ya, uyku arasında uyuyor, nefesim durdu ne yapıyor böyle garip.
Yani kadıncağız adamcağız al bir şey mi oldu diye bir korkuyla.
Tabii o da panik.
Tabii haklı olarak.
Eşi de yanında panik oluyor. Evvel Allah. Bak şimdi Yüce Allah ne diyor? Biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık diyor. Bazen bir bitki, bir nimet 7-8 tane işe fayda sağlıyor. Bak bu bitki kan şekerini düşürmekte zorlanıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Venöz yetmezliğiniz varsa, ayaklarınızda toplar damarlarınızdaki akış yavaşlamışsa buna venöz yetmezlik denir ve kadınların çok başına gelir bu iş. Ayaklarınız ağrımaya başlar. Ne yapacaksınız? Gene bu bitkiyi kullanacaksınız.